Burak yirmi iki yaşında değil de yirmi beş yirmi altı yaşında gelseydi oraya kesinlikle şampiyon olurdu. Bu koltukta ben değil belki Burak oturuyordu demişti. E, manzaraya karşı, denize karşı tuvaletimi yapmaya çalışıyordum. Yani ben hep oyunlara odaklıydım. Hiç cinsel ihtiyaçlar aklıma gelmedi orada. Bana sonradan dedi ki işte söylemeyeceğim işte seni falan. Bir geldi S M S sıralaması tak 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 tak. Ondan sonra dedi ki ben Burak diyorum.
Hayda.
Eğlendim. Ardahan mesela, Ardahan gidecekti mesela hafta. Ben son iki haftaya kadar hiçbir şey yapamıyordum ki. Ben dedim ki Survivor'a benim gibi daha biri gitmedi.
Herkese merhaba. Bugün Posta nokta com nokta tr'nin Ya Sonra programının üçüncü bölümünü çekiyoruz. Konuğumuz da iki bin yirmi Survivor yarışmacılarından Burak Yurdugör. Hoş geldin Burak, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Şimdi sana sormak istediğim ilk soru. Survivor'a katılmaya nasıl karar verdin? Seni buna iten şey neydi? Ne etkili oldu yani?
Ee, Survivor'a katılmam aslında benim çok spontane, aniden gelişti. Aslında ben bundan üç sene önce başvurmuştum. Ee, bir tane sınava girdim.
Hı hı.
Ben kendi üniversitemde bir sınava girdim. Sınavdan hiçbir şey bilmiyordum. Yani ne yapacağım, ne edeceğim diye sınavda oturup düşünürken e, aynı yetten de bir sporcuyum. Yüzücü, yüzme geçmişim var, Amerikan futbolu oynadım, basketbol geçmişim var.
Harika, süper.
Ee, arkadaşımla muhabbet ediyorduk e, sınavda. Çünkü yapamamıştık.
Hı hı.
İkimiz de kağıdı bıraktık, artık muhabbet ediyorduk. Ne yapalım, ne yapalım? O da sporcuydu. Hadi dedi sınavdan çıkınca telefonları alalım da bir Survivor başvuru yapalım dedi. Bir sonraki sene yani iki bin on dokuz kadrosunda Türkiye Yunanistan kadrosunda son elemeye kadar gittim.
Hı hı.
Hatta YouTube videosunda son on beş erkek, erkeğe kadar kalmıştım. Şu an İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde havacılık bölümünde okuyorum. Ee, belli bir süre Amerikan futbolu oynadım. Ee, son on beş erkeğe kadar kaldım. Ee, o sene de kısmet olmadı. Ee, tekrardan bu sene çağrıldım. Geçen senelerdeki mülakatlarda beni tanıdılar diye. Ee, bu sene biraz da yaşım büyüdü. Belki çok daha iyi bir mülakat verdim onlara. Çok daha iyi kendimi ifade ettim. Bu sene Survivor seçildim.
Survivor'da ailenden uzakta kalmak, sevdiklerinden, onlardan haber alamamak senin psikolojini nasıl etkiledi?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ben ailemden ilk defa bu kadar uzaklaştım. Çünkü yaş olarak da daha yirmi iki yaşındayım. Ee, üniversitede İstanbul'da okudum ve İstanbul'da yaşıyordum.
Hı hı.
Hep ailemle zaten sürekli yaşıyordum. Hani bir yere kalkıp gitsem, tatile bir yere gitsem bile bir hafta sonra ailemin yanına geri dönüyordum ve elimde telefon, iletişim imkanım vardı.
Evet.
E şimdi orada bir iletişim imkanı olmadığı için e, bu da beni biraz düşürdü. Açıkçası orası şöyle bir ortam. Psikolojin ne kadar çok yüksekse o kadar çok oyunlara motive olup daha çok oyun kazanıyorsun. Psikolojin ne kadar kötüyse o kadar çok oyunlara odaklanamıyorsun ve başarısız oluyorsun. Ee, ben aile durumundan da açıkçası gittim. Hani aile özleminden de biraz düştüm. Ee, yani orada aileden gerçekten haber alamamak, onları sürekli her gece yatmadan önce düşünmek çok zorluyordu beni açıkçası.
Sen psikolojik savaşta kaybettin aslında yani.
Ben psikolojik savaşta kaybettim aslında, evet.
Evet.
Doğru.
Ve şunu da çok duydum. Ee, Cemal Can da şampiyon hikayesi e, yayınlandı T V sekizde.
Hı hı.
E, Cemal Can şampiyon olduktan sonra. Cemal Can'ın da hatta orada bir şöyle bir lafı, lafı vardı. Burak yirmi iki yaşında değil de yirmi beş yirmi altı yaşında gelseydi oraya kesinlikle şampiyon olurdu. Bu koltukta ben değil belki Burak oturuyordu demişti. Çoğu kişiden bunu duydum ama hani bu sene için değil.
Evet.
Ben yirmi beş yirmi altı yaşlarında oraya gitseydim, biraz daha büyük yaşlarında oraya gitseydim. Çünkü her günün, her senenin sana bir artısı oluyor. Senin de bildiğin gibi. E, çok daha farklı konumlarda yer edebilirdim Survivor'da.
Hatta yılı bırak sen, e, o elendiğin haftalarda böyle tam o son iki hafta aşırı derecede yarışmaya adapte olmuştun.
Evet, evet. Evet, son iki hafta.
Kendini böyle tam böyle adapte etmiştin, elendin, öyle bir şeyin oldu yani.
Evet.
Haftada bile aslında fark ediyor.
Son iki, evet, evet, son iki hafta bayağı kendime gelmiştim. Biraz daha psikolojim düzelmişti.
Hı hı.
Kendimi çok çok daha iyi hissediyordum. Arkadaşlarıma geç de olsa biraz daha ısınmıştım. Yani ısınmak değil aslında. Zaten onlarla benim aram iyiydi. Ama hani kendi psikolojimden dolayı frekanslarımı yakalayamamıştım.
Evet.
Tam o frekansları yakaladım, performansım düzeldi falan filan derken e, o şekilde de elendim zaten en son.
O sırada eleme oldu.
Teker teker hepinizi öpüyorum. Çok dikkat edin kendinize.
Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Özleyeceğim sizi.
Şampiyon olmadan gelme.
Kral kral. Hadi dikkat edin kendinize.
Peki benim merak ettiğim şey, yarışmadayken yarışmada birinin etkisi altında kaldın mı? Ya da elendikten sonra ya aslında bu kişi beni etkilemiş dedin mi?
Ben sürekli her yerde kendi sosyal medyamda çıktığım bazı yerlerde de söylediğim gibi ben her zaman hayatımda hiperaktif bir insan oldum.
Hı hı.
Belki de beni bu yüzden Survivor'a aldılar. Çok hareketliydim ve e, gerçekten nerede ne konuşacağımı ya bu yaşta çok iyi bilen bir insanım. E, ben bazı yerlerde söz hakkı alıp karşı takıma karşı bir kendimi ifade etme anlamında çıkıştığım zaman, yani ben çıkıştığım zaman biraz daha sert çıkışan bir insanım. Hani daha çok rekabet ortamı olduğu zaman da ben ekstradan bir agresifleşiyorum.
Ya sen yaşına gelmesen sen emzikteydin ya.
Ne?
Burak akıllı ol.
Emzikli emzikli konuşma bana ha.
Akıllı ol Burak.
Benim canımı sıkma şimdi ha.
Burak akıllı ol lan.
Duydun mu beni? Canımı sıkma benim ha. Tamam emzikle lan.
Akıllı ol Burak, akıllı ol.
Ha?
Akıllı ol lan.
Emzikle oğlum.
Akıllı ol, akıllı.
Tam böyle yükseleceğim zaman, tam böyle aa işte tamam tam benim lafım, ben bunu söyleyeceğim burada. Çünkü bana bir laf geliyor diyeceğim zaman işte Gizem, Ardan, Yasin, Cemal, takım arkadaşlarım Nisa, bu kötü anlamda değil. Orada bir tartışma ortamı olmasın diye işte Burak gerek yok yapma işte ya da tam böyle bir şey ekleyeceğim başka birisi bir şey atlıyordu.
Hı.
Biraz burada kaldım. O da ben arkadaşlarımı, takım arkadaşlarımla aramız daha iyi olsun. Çok fazla onları kırmamak adına biraz daha e, pasif çekildim ve psikolojik anlamda biraz daha düştüğüm için e, keşke biraz daha konuşsaydım, keşke biraz daha ben olsaydım diye düşünüyordum orada. Ama onun dışında orası bir yarışma. E, mesela ben orada Evrim'le çok fazla çok kavgalar ettim. Ondan sonra çıkmadan iki gün önce, elenmeden bir iki gün önce Perviz abiyle bir basketbol oyununda e, kavga ettik.
Evet. Kavga ettiniz.
Çıktığım zaman mesela sosyal medyayı elime aldığım zaman Azerbaycan'dan çok farklı laflar duydum. Çok değişik küfürler duydum yanım hakkında.
Ya biraz sakin oyna. Bilmiyorsun eyvallah da sakin oyna. Ne yapmadım?
Perviz sakın ha. Perviz. Perviz sakın sakın. Evet arkadaşlar, karşılıklı birer. Perviz gel oğlum, on, on yaş. Perviz.
Ringe benzemez bak, uyandırayım ben seni.
Çocuk.
Ha çocuk dedim. Haberin olsun.
Ama şöyle bir şey oldu. Ya benden sonra Perviz abi geldi. E orası bir yarışma. Ben belki Perviz abiyle düşünüyordum. Diyordum ki ya diyordum adam geldi şimdi. İlk başta ben düşündüm. Ya adamla tartıştık ya ayıp olacak mı? Ama orası bir yarışma sonuçta. Hepimiz bir aynı gemideyiz. Hepimiz limana yanaşmaya çalışıyoruz. Hepimiz şampiyonluk koltuğuna, koltuğuna gitmeye çalışıyoruz. Ya bu yüzden e, orada elendikten sonra insanın insana çok fazla siniri kalmıyor. O insan kindar değilse. Mesela ben belki sosyal medyada görmüşsünüzdür.
Evet.
Elendikten sonra ben bir hafta sonra Perviz abi geldi. Ben iki ay boyunca Perviz abiyle yatıp kalktım. Her gün onlaydım. Aram çok iyiydi ki tazeydi kavgamız. Mesela böyle bir örnek.
Peki yarışmada kindar diye adlandırabileceğim birisi var mıydı?
Yoktu ya. Kindar birisi yoktu. Ya ama
Öfkesi biraz yüksek.
Yasin vardı öfkesi yüksek ama Yasin de şu yüzden öfkesi yüksekti. Yasin'in şimdi şöyle bir huyu var. Yasin asla ve asla e, adaletsiz ve adaletsizliğe ve haksızlığa gelemeyen bir insan. E, mesela bize pilav yapıyordu. Atıyorum erzak ürünü kazandık.
Hı hı.
Bize bir pilav verildi kazandıktan sonra. Ya utanmasa teker teker o pirinç tanelerini bir, iki, üç, dört, beş diye tabağımıza sayacaktı.
Sayacak.
Neredeyiz?
Dominik Survivor yarışma, rekabet.
Dur dur tamam tamam Dominik. Peki bu e, ne tarafta?
Ne?
Hangi tarafta? Ül- ülke olarak?
Dominik mi ne taraf? Ne tarafta? Coğrafyam çok kötü benim ya.
Ya, tamam tamam. Tamam söyledim. Bildi.
Şimdi e, kokonatla zaten doymuyorsunuz. Midenizi bozuyor.
Ya doyuyoruz, çok kalorili ama her gün aynı yemek yenmiyor bir diye bir olay var ya. Bir de o bir, bir de bir o meyve, anladın mı?
Hani insanın içi almıyor zaten.
Hani bir meyve olduğu için çok fazla bir yere kadar ya, bir yere kadar yiyebil, bir yere kadar gidebiliyorsun onunla.
Meyve, evet evet. Bir yere kadar götürüyor. Şimdi mesela midenizi bozuyor, sıkıntılı durumlar yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu kişisel ihtiyaçlarınızı nasıl gideriyorsunuz? Yani hani tuvalet ihtiyacınızı direkt <laughs> konuya gireyim.
Tuvalet tarzı mı? Herkesin sorduğu. Öyle oluyor. Sokakta e, tanıyan gören insanlar da geldi ilk soru, abi tuvaletinizi nereye yapıyorsunuz? Ya da Burak telefonu tuvaletinizi nereye?
Evet, ben ben aşırı merak ediyorum bunu yani.
Ya şöyle oluyor. E, oyun bitiyor ya da başlıyor her neyse ya da adaya gidiyoruz bir şekilde. E, ormanda ben, ben kendi açımdan söylüyorum. Kimsenin tuvaletini kovalamadım ama ormanda gidiyordum. Hani kendime gördüğüm sote bir yerde çok daha biraz daha hani işte böceklerden, ağaçlardan, sineklerden uzak bir yerde yakalamaya çalışıyordum.
Uzakta bir yer.
E, manzaraya karşı, denize karşı tuvaletimi yapmaya çalışıyordum.
Bir de manzaralı yer arıyor.
Manzaralı seçiyordum ki biraz zaman iyi geçsin diye kendimi öyle hani biraz daha pozitif yükseltiyordum.
<laughs> Böyle herkesin artık bir alanı olmuştur herhalde.
Evet, ben kendime bir yer <laughs> belirlemiştim, fix orayı yapıyordum.
O ha, değil mi? Herkes belli bir yere gidiyor.
Evet, evet.
Kimse şey olmuyor.
Evet.
E, şimdi e, Kişisel ihtiyaçlardan bahsetmişken, yani bu belki biraz ekstrem kalacak ada hayatında ama bu da çok merak edilen bir soru, o yüzden soracağım.
Hı hı.
Adada cinsellik hayatı ne durumda? Yani.
Ada cinsellik hayatı ne durumda? Şöyle söyleyeyim sana, sen e, açken bazen mesela hepimiz yani Müslüman bir ülkede yaşıyoruz, oruç tutuyoruz.
Hı hı.
E, oruç tutanların çoğu bilir. Kolumuzu kaldıracak bile bazen halimiz kalmıyorken e, oradayken yani o açlıkla, aile özlemiyle, psikolojik savaşla bir de ekran karşısındasın. Ya kendi açımdan benim o konu hiç aklıma gelmedi.
Zaten dolayısıyla <laughs> evet.
Aklıma bile gelmedi. E, enerjisizlikten yemek yok. Yani ben hep oyunlara odaklıydım. Hiç cinsel ihtiyaçlar aklıma gelmedi orada. Bir laf vardır. İnsan arkadaşlarını uzun yola çıktığında ya da tatile gittiğinde tanır. Hiç tanımadığın bir insanlarla aylarca vakit geçirdiğini düşünsene.
Evet, aylarca yedi yirmi dört
Aç, açsın. Onlarla beraber yarışıyorsun.
ve baskın şartlar altında geçiriyorsunuz yani.
Zor yani. Baskın, yani dünyanın en zor şartları altında hiç tanımadığın insanlarla beraber aynı yerde yatıp kalkıyorsun. Aynı yemeği, aynı barakayı paylaşıyorsun, paylaşıyorsun.
Ama sonradan arkadaş kalmanız da çok tatlış olmuş bence.
Ya benim şu an anlaşamadığım bir insan yok orada.
Yani birlikte zaman geçirmeniz.
Ben hepsiyle iletişim halindeyim. Ya hepsinin de, hepsinin demeyeyim de e, soracaksın bana kim olduğunu, söylemeyeceğim sana.
Birçoğunun. <laughs>
Yani yüzde doksan dokuzuyla görüşüyorum. yüzde doksan dokuzu da benimle görüşüyor. Beni de çok sevdiklerinin farkındayım. Ama kesinlikle anlaşamadığımız insanlar hala var. Kırgın olduğum insanlar var.
Tahmin ediyorum şu anda zaten.
Kim?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kır, yani kırgın olduğunu demeyeyim de anlaşamadığın.
Anlaşamamak da değil. Çok fazla iletişim kuramadım ama senin tahminini söyle. Ben de ona göre yola çıkacağım.
Barış.
Barış. Yani anlaşamadım değil çünkü çok fazla Barış bize geldikten ben iki hafta sonra mı galiba ya da bir buçuk hafta sonra falan elendim.
Evet, Barış. Hı hı.
Barış'a kırgın olduğum tek nokta şu. Burak, senin performansın çok yükseldi dedi bana. Senin adını söylemeyeceğim dedi. Gerçekten yükseldi, takıma, takımın sana dedi ihtiyacı var.
Ee, bu da Barış'a söyleyeceğim. Dünkü oyundan sonra e, bana şöyle bir söz kullanmıştı. Demişti ki, ya Burak işte şu son iki haftadır senin performansın çok iyi. İşte kafam karıştı. Ben seni söyledim ama yani takımın performansa ihtiyacı var deyip de kalkıp e, şunu belirtti aslında. Yunus Emre potada ama yani ben aslında Yunus Emre'ye mi yazmalıydım diye kendi kafasında düşündü. Ama kalkıp tekrardan benim ismimi verdi.
Derim tamam Barış, süper. Benim yerime o gün Ardahan'ı söyleseydi, yani bu Ardahan gitsin diye söylemiyorum.
Hı hı.
Ardahan'la çok yakınım da. Ya sonuçta ben de o ben o yarışmaya bireysel katılmışım sonuçta.
Yani sana, sonuçta sana bunu söylemiş. Evet.
Ondan sonra bana sonradan dedi ki işte söylemeyeceğim işte seni falan. Bir geldi S M S sıralaması tak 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 tak. Ondan sonra dedi ki ben Burak diyorum.
Hayda.
Eğlendim. Ardahan mesela, Ardahan gidecekti mesela o hafta. Ardahan benim altımdaydı S M S'te. Örneğin yani bana de ki en azından Burak ya ben seni söyleyeceğim. Tamam ben de ona göre şekil alayım. Ben neden bir iki gün daha fazla iyi anlaşıyorsun o zaman? Yani neden bu şekilde? Tamam o da bir strateji.
Hı hı.
Belki El, belki benden sonra bir, bir hafta sonra Barış elenirdi. Barış'la vakit geçirdim. Barış çok yakın arkadaşım olurdu.
Evet, olabilir.
Anladın mı? Mesela Barış yerine ben belki şu anda seninle otura, Barış'la oturabiliyordum şu an. Muhabbet edebiliyordum ama öyle bir fırsatım olmadı. Yani kesinlikle bir ön yargım yok. Anlaşmıyorum, sevmiyorum, şu huyunu sevmiyorum diye bir lafım yok.
Kırgınım diyorsun.
Kırgınım.
Evet.
Evet, kırgınım yani.
Biraz şey olmuş çünkü sağ gösterip sol vurmuş.
Ben evet Barış'a da söyledim bunu. Barış mesela e, şampiyonluk gününden, final gününden bir iki gün sonra hep beraber Acun abinin düzenlediği bir etkinliğe gittik. E, bir yemeğe gittik hep beraber.
Hı hı.
Barış'la karşılaştım orada. E, Barış bana dedi ki, güldü. Panoramada söylediğini duydum dedi. <laughs> Güldüm ben de. Barış dedim sana kırgınım ben. Yani hakkını helal et ama dedim ben sana çok kırgınım dedim.
Hı hı.
Öyle konu kapandı.
Bir şey demedim onun üzerine ben sana kırgınım dedikten sonra.
Ya çok fazla konuşma vaktimiz olmadı. Kalabalıktık ya.
Yani o arada kaynadı.
Ya kalabalıktık, kalabalıktık, kaynadı.
Peki sen e, Barış'la fotoğraf atmış mıydın Instagram?
Attım. Çünkü Barış'ın fan kitlesi çok enteresan bir kitle olduğu için ee, ya çok agresif bir kitlesi var Barış'ın. İnanılmaz bir fan grubu var. Ya bu çok güzel bir şey ama kitle öyle bir kitle ki ya çok fazla ağızları bozuk.
Hı hı.
Çok fazla ben yani ben Cemal Can'ı desteklediğim için sosyal medyada da bunu dile getirdiğim için çok fazla ben laf yiyordum bu durumdan.
Ha.
Ee, çok fazla küfür ediyorlardı bana. İstek kutumu yenilediğim gibi işte Barış Yağcı Fan Club, Barış Yağcı Fan Club bir ton küfür geliyordu bana. E ben de dedim ki hani biz problemimiz yok deyince bu sefer ne oldu?
Sakin olun, sıkıntı yok mesajı vermek istedim. Aha.
Burak yalaka dediler bana. Anladın mı? Hani yarışma bitmişti çünkü.
Evet evet gördüm Instagram'da falan bu tarz yorumları gördüm.
Bitmişti çünkü. Evet evet.
Şimdi hazır o az önce elenme muhabbetinden falan bahsetmişken söyleyeyim. Elenirken takımını neden ispiyonladın peki?
<laughs>
Yani bunu neden yaptın?
Ee, şimdi de çok apayrı bir konuya değinmek istiyorum. Ee, bir laf vardır, dalgasız gemide, dalgasız denizde herkes e, kaptan diye abi.
Ya ispiyonlamak değil. Olay neydi biliyor musun? Herkesin bildiği şeyleri ve herkesin birbirine söylemediği şeyleri ben giderken söyledim. Mesela Evrim'e dedim. Bir oraya gidiyordu, bir buraya gidiyordu. Herkes bunun farkındaydı ama kimse Evrim'e gidip de Evrim bir oraya gitme, bir oraya gitme demedi.
Evet.
Bir. İkinci durum, Yunus Emre ile Barış çok iyi anlaşıyor gözüküyordu. Ama Barış da Yunus Emre'nin arkasından, Yunus Emre de Barış'ın arkasından konuşuyordu. Dedim ki e tamam siz de bir ayrılın o zaman. Çünkü ya takım kazan kazanmaları lazım. Aç kalacaklar çocuklar. Çünkü biz otuz otuz beş gün yemek yememişiz. Çok açız. Bari kimin ne olduğu belli olsun da ona göre arkadaşlıklarınızı, dostluklarınızı seçin. Ona göre bir bütünleşin. Öyle oyuna gidin. Çünkü yani olaylar oluyor.
Üstünü kapatıyoruz.
Hı hı.
Herkes yani yorganın altında bir şeyler dönüyor. Herkesin haberi var ama kimse dönüp de açıp bakmıyor. Ben o yorganı açtım giderken. Öyle söyleyeyim sana. Barış'a da dediğim, az önceki sana söylediğim sorunun cevabının aynısı. Kırgındım, seni söylemeyeceğim dediği için.
Hı hı.
Bu.
Yoksa zaten söyleyebilir, bir sıkıntı yok.
Yok zaten söyleyebilir. Çünkü ben olsam ben de kendim söylerdim. Ben son iki haftaya kadar hiçbir şey yapamıyordum ki. Ben de bunun farkındayım yani. Gerçekten ben son iki haftaya kadar hiçbir şey yapamıyordum.
Evet, son iki haftada performansın açıldı gerçekten.
Vallahi yapamıyordum ya. İnan yapamıyordum yani. Ben olsam ben de kendim bak Barış'a beni söyledi diye kırgın değilim.
Hı hı.
Ben olsam diyorum bak ben de kendimi söylerdim çünkü bir şey veremiyordum. Gerçekten veremiyordum. Ama seni söylemeyeceğim deyip de söylemesi beni kırdı.
Evet.
O yüzden de konseyde böyle bir şey yaptım.
Peki şimdi arkadaşın çok seviyorsun falan filan, bunları bir köşeye bırakıp senden objektif bir yorum yapmanı istersen.
Tamam. Tamam.
Cemal Can'ın şampiyon olmasında Danla Bilic'in etkisinin olduğunu düşünüyor musun?
Kesinlikle bir payı var sosyal medya açısından. Çünkü çok büyük bir isim Danla Bilic sosyal medyada. Ama Cemalcan oyunlarda çok iyiydi. Verdiği reality'de, ekran önünde verdiği kişilere davranışlarıyla çok çok iyiydi bence.
Hı hı.
Kimseye bir saygısızlığı olmadı. Kimseyle bir kavga etmedi. Ve başarılıydı da. Survivor'da şöyle bir izlenim var e, senelerdir. Sert bir karakterin şampiyon olması gerekiyor. Herkes bundan bahsediyor. Cemalcan bence bu sene onu kırdı. Ya kesinlikle kırdı. Çünkü Tur abiler, Ademler boksör, sert karakterler. Ee, Cemalcan bence onu kırdı. Ke-
Barış da mesela şampiyon olsaydı o anlayışı devam ettirecekti. Onun da çünkü sert bir miz-, şeyi var, mizacı var.
sert mizacı yok Barış'ın. Biraz daha e, Barış biraz daha içine kapanık bir çocuk.
Hı.
Sert bir çocuk değil. İçine kapanık bir çocuk.
Hı hı.
Ee, daha biraz daha sessiz sakin bir çocuk. Ee, ama ya Danla Bilic'in dediğim gibi etkisi var. Ama Danla Bilic Cemalcan'ın arkadaşı olduğu için Cemalcan şampiyon olmadı. Çünkü atıyorum ee, altmış yetmiş yaşındaki teyzelerim, işte dedemler Survivor izliyor. Bu insanlar Danla Bilic'i tanımıyor ki.
Doğru, evet. Ama onlar oy da kullanmıyordur aynı zamanda.
Bu insanlar Cemalcan'a oy kullanıyor.
Kullanıyor mudur?
Çok kullanan var.
Yani şimdi ben babaanneme desem ki Cemal Can'a oy at.
Çok. Benim babaannem benden önce deli gibi Survivor izliyordu. Ben gitmeden önce ve deli gibi oy atıyordu herkese.
Hadi ya.
Oğuzhan Uğur'la beraber Survivor'a gitmeden önce e, e, Acun Medya'nın Survivor kanalında e, bir tane YouTube videosu çekildi. Orada bana şöyle bir soru sordular. Bana dediler ki eski Survivor'lardan kendine kimi yakın görüyorsun?
Hı hı.
Ben dedim ki Survivor'a benim gibi daha biri gitmedi. Tam, tamam başarısızdım.
Ama ben gerçekten mesela sen beni orada izledin, az çok görmüşsündür.
Hı hı.
Şu anki konuşma tarzım ya da şu anki enerjimle, aktifliğimle alakam yoktu değil mi?
Alakan yoktu. Hiçbir alakan yoktu.
Mesela bak bunu çok farklı olurdu değil mi?
Yani keşke şu aktifliğini orada sergilemiş olsaydın. Evet.
Çok farklı olurdu.
Peki Survivor'a katılmadan önce aşk hayatın nasıldı? Survivor'dan sonra nasıldı? Survivor'da böyle yani sadece senin için sormuyorum. Etrafında veya işte sende aşk durumları var mıydı?
Ya benim Survivor'a katılmadan önce bir kız arkadaşım vardı.
Hı hı.
Ee, her insanın anlaşamamazlığı olur.
Evet.
Her insan her insanla sürekli uzun odaklı ya da hayatında belli bir değişiklikler yaptıktan sonra da anlaşamayacak gibi bir durum yok. Ama hani bizim anlaşamamama nedenimiz çok apayrı bir konulardı. Anlaşamadık, oturduk, konuştuk ve e, görüşmemeye karar verdik.
Evet. Yarışmadan
Ya aynen şu anda biraz daha iş odaklıyım. Biraz daha proje odaklı olduğum için e, bir yerimde yok.
şu an aşk hayatımın bir yerinde yok diyorsun.
Şu an daha iş proje odaklıyım.
Seni hiç birine benzetiyorlar mı?
Evet ya.
Biz ekipçe şimdi mesela birine benzettik.
Ben aklımda var o isim. Kim?
Tolgahan Sayışman.
Evet, çok duydum.
Evet.
Çok kişi söyledi. Benziyor muyum gerçekten?
Benziyorsun, cidden benziyorsun.
Çok kişiden duydum biliyor musunuz?
Evet. Cidden, cidden çok benziyorsun yani.
Çok kişiden duydum. Benim de çok sevdiğim bir insan, çok saygı duyduğum. Buradan da muhtemelen izlemez ama saygı, saygılarımı sunuyorum Tolga abime.
<laughs> Saygılar, selamlar. Survivor bitti. Hayatın bu kısmında ne yapacaksın? Hiç oyunculuk, sunuculuk, işte herhangi bir teklif aldın mı?
Ben Survivor'dayken daha ilk bölüm, e, buradan da Hakan abime selam söylüyorum. Çok seviyorum Hakan Hatipoğlu'nu. E, Hakan abimi aramışlar. Bir tane çok ünlü bir yapımcı ve menajer. Türkiye'de de tanınmış isimlere bilinmiş birisi.
Hı hı.
İsim vermeyeyim. Ee, sağ olsunlar Burak çıktığı zaman Burak'la görüşmek istiyoruz demişler. Daha geçen hafta onunla bir görüştük. Ee, benim hakkında planlarını, projelerini söyledi. Çoğu şu an bildiğimiz ünlü, yani sokakta görünce aa bu burada mıydı diyebileceğimiz isimlerle çalışan insanlar. Ee, o insanlardan çok güzel e, teklifler geldi bana. Ee, oyunculukla, diziyle alakalı. Hatta geçen gün bunun hakkında bir toplantı yaptık. Olumlu geçti. Muhtemelen diyorum, inşallah diyorum. Bir, bir ay içinde ufak ufak dizilere başlayacağım gibi duruyor.
Ama totemin var. Ne olduğunu söylemiyorsun.
Söylemeyeceğim, totem. Çünkü Survivor'a giderken de öyle.
Evet.
Yani ilk iki sene herkese söyledim gideceğim, başvurdum.
Hı hı.
Son sene kimseye söylemedim. Son sene oldu.
Ve gittin.
Bir şey kesin imzamı atmadan daha konuşmayacağım hiçbir yere.
Çok iyisin Burak.
Çok iyisin Burak. Ve Burak kazandı.
Ama gel yanıma, bir şey, bir şey diyeceğim.
Oğlum susuyoruz diye böyleler.
Tamam. Yok yok, rahat ol.
Susuyoruz diye böyleler.
Kazandık mı? Kazandık.
Evet, e, sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ederiz Burak'cığım.
Ben de teşekkür ederim.
Yani bütün samimiyetinle sorularımızı yanıtladın. E, tekrar dizi dizide oynarsın şeyler. Tekrar bekleriz programımıza.
Tamam, söz geleceğim.
<laughs> Sizle de başka bir programımızda görüşmek üzere.
Söz.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.